Bilgisayarların en büyük sorunlarından biri sıcaklık. Bunu artık herkesin kabul ettiğini varsayıyorum. Ki yani son gelen işlemcileri de görüyoruz. Yeni ekran kartlarını da görüyoruz. Nereden baksanız dört hatta beş slota yaklaşan ekran kartlarını falan gördü bu gözler. Ben de bu durumu size birçok farklı yolla anlattım. Hatta baya baya farklı yolla anlattım. Hani bilgisayarınızı soğutmak için hem uygun bütçede hem biraz bütçeyi arttırarak neler yapabilirsiniz? Bedava olarak bilgisayarı nasıl soğutabilirsiniz? Ya da hangi termal macun sıcaklığa ne kadar etki ediyor? Kaliteli bir termal macun almalı mıyız? Ya da işte hava soğutma mı tercih etmeliyiz? Sıvı soğutma mı tercih etmeliyiz? Bak, ya aklına gelebilecek bir ton video yaptım ki ben sıcaklıklara takık bir insanım. Artık bunu anlamışsındır. Şimdi de bu sıcaklık konusunda biraz daha farklı bir açıdan yaklaşacağız. Bildiğiniz gibi son dönemde artık kasalar evrim geçirdi. Daha fazla fan takabiliyoruz artık. Yani nereden baksanız artık bu showcase dediğimiz yani akvaryum kasalarda dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane falan fan takabildiğimiz oluyor. Benim de elime son dönemde böyle bir kasa geçti ve bu kasaya yaklaşık on tane fan takılıyordu. Peki fan sayısı arttıkça sıcaklıklar ne kadar düşüyor ya da sıcaklıklar artıyor mu? Tabii fizik kanunları gereği daha çok temiz hava almak, havayı daha hızlı tahliye etmek, daha çok fanla bunu yapabilmek mutlak sıcaklıkları düşürecektir. Peki harcadığımız maliyete oranla bize sunduğu soğutma performansı ne ölçüde oluyor? Bunları görmek istedim. Bu yüzden de kasamda birden farklı sayıda fanla birlikte testler gerçekleştirdim. Dilersen videoya geçelim ve bu detayların hepsine daha yakından bakalım. Ama daha çok bu tarzda video için aşağıdan kanalıma abone olup bu videoyu beğenirsen beni fazlasıyla motive etmiş olursun deyip başlıyorum. Yaptığım testlerde kullandığım sistemin birer birer bütün parçasını açıklama kısmında bırakacağım dostlarım. Eğer detayları merak ediyorsanız oraya göz atabilirsiniz. Ama kaba tabirle bahsetmemiz gerekirse işlemcimiz Ryzen yedi yedi bin yedi yüz X, ekran kartımız ise dört bin yetmiş Super. Bunlar temel parçalarımızdı fakat kullandığımız kasa da oldukça önemli. Ben burada Raijintek'in Pion C yedi kasasını kullanıyorum. Bu kasanın incelemesi kanalımda mevcut. Eğer kasanın detaylarını merak ediyorsan oraya gidip bakabilirsin. Genel tabirle söyleyecek olursak da bu kasaya on tane fan takabiliyorsun. üç tane yan tarafa, üç tane aşağıya, bir tane arka kısma ve üç tane de yukarıya. Aynı zamanda kullandığım fanların da markasıydı, modeliydi, teknik detayları da falan çok detaylı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. Merak ediyorsan, ki merak etmelisin, fanların sunduğu performans da bu konuda oldukça ehemmiyetli. O detaylara da ulaşabileceksin. Şu an burada onu dillendirip böyle teknik detayla falan videoyu mahvetmenin de çok bir anlamı yok. Son olarak dostum dört farklı koşulda testimizi gerçekleştirdik. İlk testimizde sadece sıvı soğutmamızın üzerindeki fanlar çalışıyordu. Yani kasa içerisinde aktif olarak üç fan görev yapıyordu. Ardından egzoz fanı ve sıvı soğutmamdaki fanlar çalışıyordu. Bu sayede dört fanla birlikte test etmiş olduk. Daha sonra kasanın yanındaki üç fanı da aktif ederek yedi fana çıktık. En son olarak da kasanın altındaki üç fanı da aktifleştirerek dostum on fana çıktık. Bu sayede dört ayrı test yaptık. Oyunlarda denedik, sentetik programlarda denedik. Dilerseniz hemen gelin test sonuçlarına daha yakından bakalım. İlk olarak Cinebench R yirmi üç çoklu çekirdek testiyle başlıyoruz dostlarım. üç fan varken sistem bize seksen dokuz nokta sekiz derece verdi.
dört fan taktığımızda burada iki derecelik oldukça iyi sayılabilecek bir düşüş görüyoruz. seksen yedi nokta sekiz derece elde ediyoruz. yedi fana çıktığımızda ise burada sıcaklığımız sıfır nokta iki derece artıyor dostlarım. Ardından on fana geçtiğimizde, yani kasanın altındaki fanları da aktif ettiğimizde burada sıcaklık seksen beş nokta dokuz derece oluyor maksimumda. Yani üç fanla on fan arasında yaklaşık üç nokta dokuz derecelik, yani en azından göze gelir. Yani nereden baksanız dört derece diyebiliriz buna. dört derecelik bir fark görüyoruz. Tatminkar mı değil mi tam karar veremedim. Sizin düşünceleriniz burada daha önemli. Kasaya ekstradan yedi fan daha takıp sadece dört derece elde edebilmek, yani ne bileyim, dediğim gibi beni biraz kararsız bıraktı. Cinebench R yirmi üçte tekli çekirdek sonuçlarına geldiğimizde ise dostlarım burada üç fan varken altmış dört nokta sekiz dereceyi görüyoruz. dört fana geçtiğimizde altmış iki nokta altı derece, yedi fana geçtiğimizde altmış bir nokta sekiz derece ve on fana geldiğimizde ise elli dokuz nokta dokuz dereceyi görüyoruz. Tekli çekirdeğe geldiğimizde ise burada dört nokta dokuz derecelik bir fark oluşuyor üç fanla on fan arasında. Yani nereden baksanız bunu da yuvarlarsak beş derece diyebiliriz artık. sıfır nokta bir derecenin lafını yapmayalım. Yine biraz daha artık e, ılımlaştırıyor beni. Sentetik testlerden çıkıp oyun testlerine gelelim. Burada hem işlemcinin hem de ekran kartının sıcaklığını ayrı ayrı ölçümledim dostlarım. İkisini de size detaylandıracağım. İlk olarak işlemciyle başlayalım. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi testinde üç fanla birlikte işlemcimiz altmış iki dereceye ulaşırken dört fanla birlikte elli sekiz nokta beş dereceye ulaşıyoruz. Sadece bir egzoz fanı ekleyerek burada üç buçuk derecelik oldukça güzel bir soğutma performansı yakalıyoruz. Zaten daha öncesinde de söylemiştim. Eğer kasanıza bir tane fan alacaksanız bu mutlaka egzoz fan olmalı. Kasanın içerisindeki sıcak havayı ne kadar hızlı tahliye ederseniz soğutma başarımı da o denli artacaktır. Egzoz fan benim için intake fanlardan çok çok daha önemli bir konumda. dört fandan yedi fana çıktığımızda ise burada sadece yarım derecelik bir fark görüyoruz. elli sekiz buçuk dereceden elli sekize düşüyoruz. Burada dediğimi çok daha iyi bir şekilde görebilirsiniz dostlarım. Yana konumlandırdığımız fanlar havayı içeri alıyor. Yani intake fanlar. Egzoz fana göre sadece yarım derecelik bir fark oluşturuyor. Son olarak on tane fana geldiğimizde ise burada işlemci sıcaklığımız elli beş dereceye ulaşıyor. Bu sayede en iyi performansı da on fanla elde etmiş oluyoruz. Kasanın yanında ve altında bulunan fanlar havayı içeri alırken işlemci soğutucumuzda ve egzozda bulunan fansa havayı dışarı atıyor. Bu sayede üç fanla on fanı karşılaştırdığımızda yedi derecelik oldukça tatmin edici, artık yani beni tatmin eden bir sıcaklık farkı gözlemleyebiliyoruz. Ekran kartına geldiğimizde ise üç fanla birlikte altmış beş dereceyi görürken dört fana çıktığımızda altmış üç, yedi fanda altmış iki, on fanda ise altmış dereceyi görüyoruz. Yani genel olarak yine baktığımızda burada üç fanla on fan arasında beş derecelik bir sıcaklık farkı gözlemliyoruz. Diğer bir oyun testimiz olan R D R ikiye geldiğimizde yine işlemci sıcaklıklarını ekranda görebiliyorsunuz. Burada üç fan varken altmış bir buçuk dereceye ulaşırken on fanla birlikte elli beş dereceye ulaşıyoruz.
Yine altı altı buçuk derecelik oldukça güzel bir performans yakalayabiliyoruz. Ekran kartında ise üç fanla birlikte altmış üç dereceyi görürken on fanla birlikte elli dokuz dereceyi görüyoruz. Yine dört derecelik ekran kartında da bir soğuma yakalayabiliyoruz. Diğer bir oyun testimiz olan Forza Horizon beşe geldiğimizde de yine değerleri ekranda görebiliyorsunuz dostlarım. Burada ise üç fanla on fan arasındaki fark dört buçuk derece. Ekran kartında ise yine beş derecelik bir fark yakalıyoruz. Bu üç oyunun genel bir ortalamasını aldığımızda üç fan işlemci kanadında altmış bir derecelik bir ortalama sunarken on fan elli beş derecelik bir ortalama sunuyor. altı derecelik bir fark görüyoruz ki altı derece soğutmak yedi fanla yani benim için biraz kabul edilebilir. Tabii yine bunu eleştirecek olanlar da vardır. Bu konudaki düşünceleriniz benim için önemli. Mutlaka yorumlar kısmında konuşalım. Ekran kartı tarafındaysa genel ortalamada üç fan altmış iki derece sunarken on fansa elli yedi nokta üç derece sunuyor. Burada da yaklaşık böyle beş dereceye yakın dört nokta yedi derecelik bir performans farkı görebiliyoruz dostlarım. Evet, yaptığımız testler bu kadardı. Böyle testlere bir göz gezdirdiğim zaman rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki kardeşim çok maliyetli. Yani ekstra fan, yani özellikle şu an günümüzde böyle adam akıllı bir fan alayım dediğin zaman üç yüz, üç yüz elli hatta dört yüz lira gibi bir fiyatları gözden çıkarmanız gerekiyor. Ya bu noktada ekstra bir yedi fan takmak kasaya iki bin, üç bin lira bandında bir şeye patlayabilir sizlere. Ha tabii sisteminizi daha serin kullanmak ya da performans konusunda sıcaklıktan kaynaklanan bir throttle yaşamak istemiyorsanız bu harcamayı yapabilirsiniz. Kesinlikle bir şey demiyorum. Ama dostlarım dikkatinizi çekmek isterim. Dediğim gibi macun videosu yapmıştım. Orada yani yüz liralık macunla üç yüz liralık macun arasında, yani iki yüz lira fiyat farkında da siz sisteminizi beş altı derece soğutabiliyordunuz. Bunu gözden kaçırmayın. Kullandığınız fan sayısı kadar işlemci soğutucunuz ve o soğutucunun altında kullanılan termal macun da bir o kadar ehemmiyet taşıyor. Ama tabii yine bunların hepsinin de hiçe sayıldığı bir an gelebiliyor. Yani bir on dört bin dokuz yüz K falan taktığınızda yani sistem cayır cayır yanabiliyor. Yani çok da takılmamak lazım gerçi. Ama yine de benim işim bu. Bunu sizlere göstermek. Ne kadar fan takarsak ne kadar soğur. Umarım bu ayrımı çok daha net bir şekilde yapabilmişsinizdir. Dediğim gibi bu test sistemi benim öznelimdeydi ve benim fanlarıma göreydi. Sizin kasanızda durumlar çok daha farklı olabilir. Fanları konumlandırma şeklinize göre de değişkenlik gösterebilir. İyi bir fan oryantasyonu yapmanız kesinlikle önemli. Bu kanalda görmek istediğiniz farklı içerikler varsa yorumlar kısmında mutlaka benimle konuşun dostlarım. Orada bir fikir alışverişi yapalım, bir çark dönsün. Sizin hoşunuza gidecek içerikleri sizlere sunabileyim. Ne diyelim o zaman, başka videolarda görüşmek üzere diyelim dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.